Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mücahit. Bugün sizlerle beraber e, online kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. E, biraz nefessiz kaldım. Neden böyle oldu anlamadım ama. Neyse, e, online kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. Tadımlık Oyunlar serisinin ikinci bölümünde karşınızdayım. E, dediğim gibi Tadımlık Oyunlar serisi gelmeyecek. E, ben eziyim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, başka ne diyeyim? Zaten oyunu anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Baya bir bayağı kişi oynuyor. Ee, şimdi hemen bir sezon oynayalım. Ee, gördüğünüz gibi yanda sıralama falan filan var. Hemen başlayayım arkadaşlar. Bu arada bir dakika. Şuradaki ayarlardan bir oyunun sesini falan filan. Heh, zaten kapalıymış. Şimdi şuradan da şöyle bir dakika. Heh, şöyle kalsın. Ee, yenilebilirim arkadaşlar. O için özür dilerim. Şöyle, evet, geldi bir kişi. Ee, hiçbir şey almayacağım arkadaşlar. Umarım kazanırız. Hop. Oyunu da bayağıdır oynamıyorum. Biraz alışmam gerek. Şöyle. Hadi abi. Gel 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 gel. Hadi gelsene gelsene. Bank. Ah! Oh. Son anda. Hoppa. Abi. Abi gol yedik. Abi sen daha yeni tam başladığı anda adam koş koşup geliyor. Abi gol. Yes be, işte ne oldu ne oldu ha ne oldu? Abi of, son anda kurtardım ha. Lan sen sen var ya. Abi oy ne girdi be. Yiyorsa uzaktan at koçum. Hop. Kendi kaleme atmadım gördüğünüz gibi. <laughs> Az kalsın atıyordum derken evet gol yedik. Lan sen kimsin? Ne, neye ayıksın? Sen kim? Ben sen ne? Hop. Gara gara gara. Hop. Gara gara gara. Hop. Evet, bu sefer yemedi. Hop. O abi. Hop. Gara gara gara. otuz saniye kardeş. Bak, video çekiyorum. Bari oyunu bana sal be. Hadi berabere kalalım. Oyunu bana salmalısın. Hadi oğlum. Hadi. Ne oldu? Korktun mu? Cınsı. Bittin sen.
Ne oldu? Ne oldu? Aynı taktiği biz de yaparız gülüm. Abi yeme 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 yeme. Gol yememem gerek. Gol yememem gerek. Ama gol atmamız gerek. İşte bu. İşte bu. Evet, bir gol daha geldi. Ve dokuz yedi. Hadi at lan, at at. İzin veriyorum artık. Ha, ve çok beklersin. Ne oldu? Böyle kaybedersin. Böyle yenerler işte. Ne oldu? Kaybettin. Ne oldu? Kaybettin. Kaybettin de kaybettin. Hı hı, ben kazandım. Neyse, oyun sesini biraz açalım ya. Umarım fazla gelmiyordur. Ee, <clears throat> anlatsam mı acaba oyunu diye düşünüyorum ama bu sezon akıllı yüzük veriyorlarmış. bir milyon beş yüz bin falan filan. Ee, şimdi oyunu açtığınızda zaten böyle işte Facebook'la falan filan bağlamayı istiyor. Facebook veya Google Play hesabınıza. Daha sonra işte, e, şuradan video izleyerek, yani sağ tarafta böyle vid-, kamera şeysi var ya, ona tıklayınca video izleyerek para kazanıyorsunuz. Şuradan işte, e, sezonla ilgili bilgi alabiliyorsunuz. Ayarlardan işte promosyon, ücretsiz altın, arkadaşlarınızı davet edip para kazanıyorsunuz galiba. E, gibi. Ondan sonra arkadaşınızla oynayabiliyorsunuz. Sonra turnuva görev yakında gelecekmiş. Offline olarak oynayabiliyorsunuz. Ee, daha sonra market var arkadaşlar. Her e, adam öldürdüğünüz işte para geliyor falan. Eğlenceler arkadaşlar hepsi iki bin beş yüz galiba. Bakayım. bin beş yüz giriş, giriş ücreti. Aynen, hepsi giriş ücreti, e, bin beş yüz, iki bin beş yüz de ödül var. E, sezon oynayınca da işte birinci olana ödül, ikinci olana ödül, üçüncü ödül. İşte ilk bine girene kadar ödül var. Ödül var. E, ha, beş bine kadar. Aynen, ilk, ilk beş bine girene hediye var. İlk beş bine kadar girene. Ondan sonra, e, işte burada puanınız falan yazıyor. Burada taraftar sayınız yazıyor. Ondan sonra işte maça başla deyince buradan sezon oynayabiliyorsunuz. Amatör ligde oynayabiliyorsunuz. Profesyonel, yıldız, süper yıldız ve efsane liginde oynayabiliyorsunuz. Ee, ben ezik olduğum için <laughs> sezonda oynuyorum arkadaşlar. Ee, en fazla galiba zaten sezonda oynanıyor. Ee, neyse hadi bir el, son bir el daha oynayalım. Umarım ezik birisi gelir. Abi ya, bu adam bizi yener ya. Abi bir tane özelliğimiz varmış. Şunu alalım bari. Özellikleri arkadaşlar tam zamanında kullanmanız gerekiyor. Mesela adam tam gol atacakken hemen küçük şeyi basmanız gerekiyor. Mesela ben kaçırdım o özelliği kullanmayı.
Hop. Bırakın şöyle. Heh, hemen. Şöyle gel abisi gel. Bana gel sen gel. Vallahi bak gel. Hop. Fake'e gittin. Vurmayacaktım zaten. Fake'e gittin. Oh. A arkadaşlar. Abi. Abi. Arkadaşlar videoyu durdurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaş bir video e, bir gol daha attı. E, hop. Evet kendi kalesine atıyor arkadaş. Neden böyle yapıyorsun? Arkadaşım hareket yapmaya çalışma bak. O hareketi alır bir şey yaparım. Anladın mı lan? Gol atıyorsun zaten. Özel gücü de kullanmayı unutuyorum senin yüzünden. Golü de yiyorum. Ah, abi abi. Ağzını adam. Oo, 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 of. Ay yeter artık, özelliği kullanacağım yani böyle. Abi. Abi kendimden utanıyorum artık. Abi ben oyunu bırakmalıyım. Bu ne abi? Böyle şey mi olur ya? altıya üç, üç, altıya üç nedir ya? Böyle kaybedilir mi ya? Bari dörde üç falan filan yapsaydın ya. Böyle iş mi olur arkadaşım ya? Arkadaşım neden bu kadar pro oynuyorsun ya? Karşında ezik var. Git kendi... Kaybettik ya. Param da gitti şimdi senin yüzünden. Ulan paramı da aldı. altmış lira gitti ya. Hemen durdurup tekrar geliyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, maalesef kaybettik. Evet. Size diyorum zaten ben eziyim arkadaşlar. Ee, oyunda pek fazla oynamıyorum. O yüzden boşuna istek mistek yollamayın. Ee, aa, bu son el demiştim ama neyse bunu da oynayalım hadi. Sonuçta kaybedeceğiz. Ee, bakalım şimdi. İnşallah kaybetmeyiz. Hop. Evet bir gol attık. Hadi bakalım. Hop. Abi bir gol yedik. Evet. Hop. Bir tane vuralım bakalım ne olacak. Şimdi konsantre olma zamanı. Kazanamaz ki, kazanamaz ki. Artist mi adı? R S T on yedi. Uy, kafa golü. Hadi gelsen oğlum ya. Heh, atamazsın onu bana. İnşallah kendi kalene bir gol atarsın da. Bak bu hareket böyle olur canısı.
Hadi gel. Hop. Abi. Gel lan gel. Al gel. Hadi bakalım. Şimdi göstereceğim sana benim ne olduğumu. Şimdi öğreneceksin. Ne oldu? Ne oldu? Hop. Ne oldu? Za. Za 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 za. Hop. Evet. Özelliğimizi kullandık. Hoppa. Abi golü yersin. Evet. Abi bak kazanmak istiyorum. Ne olur yapma. Ne olur etme. Eyleme. Ne olur. Hayır. Hayır. Gol yeme, gol yeme, gol yeme. Hayır Mücahit. Hayır, gol yemeyeceksin. Gol yemeyeceksin. Yasak yasak. Gol yemek yasak. Hayır. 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 Hayır, gol yeme. Evet. İşte bu. İşte bu. Neyse arkadaşlar. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala da abone olursanız çok sevinirim. İyi günler, iyi oyunlar. Hoşça kalın.